Sen de az değilsin yani. Kendi kızını kullanarak kayınvalidene yürüyen, entrikalar çeviren birisin. O
Aynen
Ben kızımı...
yüzden
öyle.
Bakın kızlar yapmayın Allah aşkına. Ben kızımı asla kimsenin ağzına aldırtmam.
Ne oldu?
Bu birincisi.
Allah Allah.
Benim kızım kırmızı çizgim. Asla çocuklarım hakkında kimseyi konuşturtmam.
Kayınvalidem kızıma şunu yaptı, kayınvalidem kızıma bunu yaptı, çektirdi, ettirdi bilmem ne diyen sen değil misin Merve? Bunları dile getiren sensin.
Evet benim.
Biz ona göre konuşuyoruz yani.
Kızlar gerçekten yıldım sizin bu sözlerinizden.
aynen öyle.
Bakın size şöyle bir şey söyleyeyim mi?
Biz gerçeği söylüyoruz.
Ben bir şey konuşacağım izin verirsen.
Sen...
Ben buraya gelmeden önce zaten bu olan olayları tahmin ediyordum. Yaşayacaklarımız öncesinde tecrübe edilmiş olduğu için ben buraya gelmeden önce benim kızım bir video hazırlamış bana.
Aa, ne videosu?
Evet. Çünkü babaannesinin daha öncesinde bana çektirdiklerini çok iyi bilen bir kız çocuğum var.
Aa.
Aa.
En büyük destekçim, en iyi arkadaşım diye hep söylerim size, bilirsiniz.
Evet.
Ben bunu aslında kesinlikle yayınlamayı düşünmüyordum. Yönetmenlerimize verdim ama hani dedim ki onlara da aksi bir durum olmadığı sürece yayınlamayalım. Lütfen göstermeyelim kimseye diye de söyledim onlara ben.
Allah Allah, neymiş bu yine?
Yani şimdi şu an anladığım kadarıyla ben itham altında kalıyorum ve mecburum bunu göstermeye sizlere. Ya yönetmenim, rica etsem o görüntüleri verebilir misiniz, kızımın görüntülerini?
Bu videoyu açmamın sebebinin belli olduğunu düşünüyorum. Konu tabii ki babaannem. Artık yaptıkları gerçekten fazlasıyla kırıcı olmaya başladı. Ondan tek bir şey istedim. Hatta ondan hiçbir şey istemedim. Bana dedi ki ben hallederim. Mezuniyet elbisesi olayından bahsediyorum, evet. Hallederim dediği şey de bir bindallıymış. Bindallıyı kendi almış olsa elle tutulur bir şey olur derdim ama yine elle tutulur bir yanı olmuyor. Biz artık 2023 yılında yaşıyoruz babaanne. Mezuniyette benim gerçekten bindallı giymemi mi bekliyordu? Yanında bir de pullu bir elbise getirmiş. Herhalde şey düşündü. Bir yerden kurtarırım en azından. Yüzüne bakılacak bir yanı yoktu. Özür dilerim babaanne ama yani böyle. Ben senden bir özür beklerken senin yaptıklarını duymak daha da ağır gelmeye başladı. Oraya benim için gittiğini söylüyorsun ama hiçbir çabanı göremedim babaanne. Yani benim için gittiysen oradaki altınları kazanmak için çabalarsın. Benim için gittiysen anneme saldırmazsın. Annemle daha da aranızın iyi olması gerekmez miydi? Tam tersine altınların üzerinden yürümeye çalışıyorsun ve bu... Ben artık bir şey diyemiyorum. Seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun ki bunu ben zaten sürekli dile getirdiğimi düşünüyorum. Ama son zamanlarda bu yaptıkların gerçekten ne söylesem bilmiyorum. Ama umarım artık beni bu oyunlarına dahil etmezsin.
Nasıl anlatsam bunu bilemedim. Yani umarım bu oyunlarına devam etmezsin. Teşekkür ederim.
Türkan Tekin, Türkan Hanımcığım. Üzerindekiyle aynı renk oldu yüzün, hayırdır?
Aa. Merve.
Efendim?
Kızı da doldurdun değil mi? Sonunda kızı da kendi yanına çekmeye çalışıyorsun durmadan.
Asla. Asla anne.
Kızım benim bak biliyorsun kızımın üstüne çok düşerim Merve. Kızıma bunu yaptırmayacaktın Merve. Bunu yaptırmayacaktın bana. Gidip neler söyledin sen o kıza da bunları söylüyor bana.
Anne bak ben
Neden, neden?
bir şey söyleyeyim mi? Benim bu konuyla gerçekten hiçbir alakam yok.
Senin alakan yok Merve.
Zühre Nur,
Her şeyin içinden sen çıkıyorsun Merve. Her şeyin içinden.
senin o yap... İzin vermiyorsun ki.
Kızım benim çok düşkün. Kızım sana en düşkün. Kızım bana düşkün, kızım bana düşkün. Gidip dolduruyorsun, babaannen bunu yapıyor, babaannen bunu yapıyor. Kızı dolduruyorsun. Buralara getirip herkese gösteriyorsun. Yazık Merve, yazık sana.
Anne benim...
Gerçekten çok yazık.
Anne benim kızım...
İnanmıyorum ya, gerçekten sana inanamıyorum artık ya.
Aa, dinlemiyorsun ki ama benim sesimi yükseltiyorsun artık bak. Dinlemek zorundasın beni de.
Sesimi yükselteceğim herhalde. Bu yaptığın ne?
Benim sesimi yükselttiriyorsun. Bak benim kızım kaç yaşında? Kaç yaşında benim kızım? Benim kızım teknolojiyi kullanabiliyor. Senin bana yaptıklarını izleyebiliyor. Televizyondan her şeyi gördü. Ben ne yapabilirim?
Merve, kızıma ne çıkarsa ben aldım. Biliyorsun değil mi bunu da? Bak ne yaptıysam ben kızım için hepsini ben yaptım. Sen yapmadın, bunu da bil.
İşte yapmadığın için zaten çocuk da dile getirmiş.
Sen yapmadın, sen ben yaptım.
İçindekileri dökmüş. Sen benim kızım için de benim için de hiçbir şey yapmadın.
Merve, senin için bir şey yapmam ama torunum için her şeyi yaparım. Bunu da bil.
Torunun için de yapmadın anne. Yapmadın, yapmadın, yapmadın.
Bunu her zaman da biliyorsun, bilmiyor da böyle devam et. Senin için yapmam ama kızım için her şeyi yaparım.
Yapmıyorsun ki, yapsan zaten biz bu konumda olmazdık. Yani gördüğünüz üzere ben artık bir şey söyleyemiyorum.
Ya ben bir şey söylemek istiyorum Merve.
Ya. Söyle.
Vallahi Türkan teyzeye hak veriyorum. Çünkü sanki böyle kızının karşısına koymuşsun böyle kağıdı.
Hatice, sana göre benim yaptığım her şey hata zaten.
Bir saniye ya, bir saniye. Kızının karşısına koymuşsun. Ne kadar güzel, o da kaptırmış kendini. Böyle güzelce okumuş sanki.
<clears throat> Hatice, sana göre benim yaptığım her şey hata.
Ya babaannesiyle sen nasıl arasını açabilirsin ya? Böyle bir şey olsa bile kızını sokmaman lazımdı araya.
Hatice, yine söylüyorum, sana göre benim yaptığım her şey yanlış ve hata. Sen öyle algılamak istiyorsun, beni kötü karakter olarak göstermeye çalışmaktan vazgeç.
Öyle algılamak değil. Tatlım, bunu buraya getirmen bile bana göre yanlış. Diyorum ya, aralarına bozuyorsun ya.
Yanlış değil. Artık kayınvalidemin bir durması gerekiyordu Hatice. Bir durması gerekiyordu kayınvalidemin.
Neyi durması? Ha, duracak mı yani şu an?
Ya neden kadını?
Sen ikisinin arasını resmen şu an bozuyorsun yani bile bile.
Duracak tabii ki. Ne olduğunu görecek.
Türkan Hanım gerçekten mağdursunuz. Yani her şey değişti. Şu gelin kayınvalide tavrı yüzyıllardır hiç değişmedi. Size yaptıkları büyük bir zulüm ve eziyet. Hakikaten torunu da ortak etmişler işin içerisine. Ben yani sizin torununuz şöyle, yani ben bunu böyle beklerim. Aa, babaannem olabilir, bunu düşünmüş olabilir. Teşekkür ederim babaanne desin, nezaketen kabul etsin. Gitsin annesi onu alsın ne alacaksa, babası alsın ne alacaksa. Olur mu öyle şey?
Oo Hüsniye Hanım, Hüsniye Hanım, Hüsniye Hanım.
Olsun olsu yok bu işin.
Sizin Merve'ye bu kadar saldırmanızı gerektiren ne var?
Hayır, ben Merve'ye saldırmıyorum, görüyorsunuz.
Niye dolduruyorsunuz kayınvalidesini Allah aşkına ya?
Ben doldurmuyorum.
Aman her zamanki yaptığı olay.
Yasin,
Aa!
Milleti dolduruyor, dolduruyor, saldırıyor üstüne.
doldurmaya gerek var mı? İşte görüyorsun.
Neden Merve'yi bu kadar şey yaptınız?
Hayır, her sene yangına körükle gitme.
Bakın, gelin kayınvalide...
İşte mağdur değil kayınvalide.
Hayır, mağdur gerçekten.
Vallahi değil bana göre.
Size
Sen nerede gördün? Sen nerede gördün benim ne yaptığımı?
Ya git Allah aşkına alt... Bak torunun bile söylüyor.
Git evine bir bak bakalım bir. Ben torunuma ne istediyse hiç ikiletmedim.
E niye torunun çıktı öyle diyor?
Hiç ikiletmedim.
Vallahi billahi artık senin mağdur olduğuna asla inanmıyorum ben.
Aa!
Bir de bu gözyaşları devamlı ağlıyorsun. Ne böyle yalandan ağlamalar? Hayatta inandırıcı gelmiyorsun bana.
Nurten Hanım yeter artık ya.
Empati kurun.
Bu ne ya?
Neyi yeter?
Benim içimde ne var sen ne biliyorsun? Nereden attın? Nereden biliyorsun?
Vallahi kusura bakma.
İki gün gördün diye Merve'yi melek mi zannettin?
Melek tabii ki.
Tabii tabii melek.
Sen yapıyorsun onu şeytan.
Ben yapıyorum.
Evet.
Aa. Doğru canım, ben her şeyi ben yapıyorum zaten.
Kızı da çıktı söyledi. Evet.
Herkes şeyin içinden çıkıyor zeytinyağı. Hep kötü ben.
Vallahi bak sana inanırdım ama Merve hakikaten iyi kız. Bir de torunun böyle çıkınca sen mağdur falan değilsin.
Torunuma güzel ezberletmiş, torunuma güzel ezberletmiş, oradan çektirmiş göndermiş.
Sen rol yapıyorsun.